Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Borsa İstanbul'un kapanışı itibariyle genel durumunu paylaşmaya çalışayım. Bugün Merkez Bankası toplantısındaki faizleri sabit bırakma kararından sonra stabil kalan bir piyasa, fakat daha sonra kar realizasyonlarına dönüşen bir piyasa ile karşılaştık ve son 1-2 haftadır da ifade ettiğimiz şekilde ana tahtalar yerine, ana oyuncular yerini yan tahtalara bıraktı ve yan tahtaların öncülüğünde özellikle faizin artmamasıyla birlikte gayrimenkul sektörü ve buna benzer yan sanayi sektörleri, çimento gibi biraz primlendiler. Biraz derken ciddi primlendiler. Onun dışında endekste birkaç yine ana oyuncu etkin rol alsa da gün sonu çoğu tahtanın, özellikle ana tahtaların eksi kapattığını gördük beklediğimiz şekilde. Çünkü endeks satılmaya başladığı zaman, realizasyon olduğu zaman tahtaların çoğu bundan negatif etkilenir diye kaç gündür belirtiyoruz. Sonuç olarak arkadaşlar bugün realizasyon günüydü. Henüz endekste ciddi bir bozulma yok. Ancak bu bozulmanın olacağını ve 1580 bölgesinin hedef olduğunu ve ikinci basamak hedefinin 1580 olarak gerçekleştiğini ifade ettik. Şuradaki basamağın, bakın hedef diyorum. Şimdi buradaki hedefle düzeltme birbirinden farklı kavramlar. Maalesef borsaya yeni gelen arkadaşlarımızın birçoğu hedef değer ile düzeltme kavramını karıştırıyorlar veya bilmiyorlar, öyle söyleyeyim. Düzeltme ben şimdi anlatayım. Bunu karıştırmasın videoyu izleyenler. Bakın arkadaşlar, düzeltme trend içerisinde kısa kısa ara ara görülen realizasyonlara denir. Trend bozulmaz, buna düzeltme denir arkadaşlar. Bakın trend devam eder ve düzeltme denir. Ta ki hedefe kadar. Hedef gittikten sonra trend bozulur arkadaşlar. Trend bozulduktan sonra esas realizasyon ve geri dönüş başlar. Hedef gideceği yerdir. Hedef gideceği yerdir. Düzeltme ise giderken yoldaki geri dönüş uğrak yerleridir. Öyle söyleyelim, öyle anlatalım. Bakın şimdi bizi videoların altındaki yorumlardan tabii ben bunları çıkartıyorum. Bilemediklerini, anlamadık. 300 bölgesinde bir düzeltme ve realizasyon bekledik ve yaklaşık %3, %5 oranında bir realizasyon geldi. 1350 bölgesinde bir düzeltme ve realizasyon bekledik ve yaklaşık %5 oranında bir düzeltme geldi. Daha sonra 1400 bölgesinde bir realizasyon bekledik ve yine yaklaşık %5 oranında bir düzeltme geldi. Daha sonraki süreçte 1500 bölgesinde bir düzeltme bekledik ve yaklaşık %2 oranında bir düzeltme geldi. Daha sonra 580 bölgesinin artık hedef olduğunu söyledik ve ondan sonra yaklaşık %5'lik, %6'lık bir düzeltme geldi. 1580-1500 düzeltmesi. Ondan sonra tekrar 1580'e geldiğinde artık hedefin görüldüğünü, 1580-1600'ü beklemeyeceğimi, 1580 görülmese bile dedim. 1578 artık ikinci basamak hedefi tamamlandı. Bundan sonraki süreçte hedef bitti dediğimde artık ne demek istediğim herhalde anlaşıldı. Bu süreç içerisinde mesela bazı arkadaşların bu düzeltmeleri böyle bir trend değişimi olarak algılamasını anlam veremiyorum ki bu çok yanlış. Yani düzeltme diyorsunuz. Düzeltme, bakın bir geri dönüş değil, hedef veriyorsunuz. 1600 bölgesi. Yıl sonu hedef veriyorsunuz 1400 bölgesi yıl sonu. Mart'a kadar 1600 diyorsunuz ve erkenden bu hedef gerçekleşmiş oluyor. Neticede esas olan piyasa yatırımcılığında ana hedefe odaklanmaktır. Ana hedefe odaklanmaktır. Ama kısa vadeli endeks yorumundan yola çıkarak VIOP'ta BIST 30 kontratlarında yatırım yapmaya kalkarsanız çoğu zaman yanlış hamleler yaparsınız arkadaşlar. Sebep ise çünkü piyasada bakın şu ara düzeltmeler sizleri ürkütür, korkutur ve ana oyuna, ana yöne oynamak yerine sizi erkenden terste bırakırlar ki son hamlelerde de yine ben tahmin ediyorum ki çok oyuncu yine terste kalmıştır. Halbuki bir sistem kursalar, stoplu gitseler ve kaldıracı ayarlasalar ve ana hedefi takip etseler bu terste kalma olayı söz konusu olmaz. Sırf buna sebep kendi kurgulamış olduğum, kendi hazırladığım, 3 yıllık emek sarf ettiğim bir yerde sistemi de Udemy'de bir kurs niteliğinde paylaştım. Merak eden arkadaşlar, VIOP'ta yatırım yapan arkadaşlar ki VIOP'taki yatırımı yeni hesap mahiyetinde ben kimseye önermiyorum. Çünkü yatırımcılar kaldıraçlı sistemden dolayı para ayarlayamadığından dolayı çok ciddi zararlar ediyorlar. O yüzden hisse senedi daha güvenli. Ama illa yatırım yapacağız ya da yatırım yapıyoruz diyorlarsa en azından bu sistemin nasıl çalıştığını bilmelerinde fayda var arkadaşlar. Çünkü çok yatırımcı bakın her düzeltmede şöyle bir şelale bekledi maalesef. Her düzeltmede. Bakın şu aradaki düzeltmeler derin düzeltmeler bunlar. Ana oyun, ana yönün derin düzeltmeleri bunlar. Ama artık bakın hedef görüldü diyoruz. Yani şurada bakın birinci basamak, şimdi ikinci basamak hedef görüldü diyoruz. Dolayısıyla şu aralardaki %4'lük, %5'lik düzeltmeler tabii bu VIOP için çok çok önemli. Yani %5 dediğiniz zaman kaldıraçlı bir sistemde aslında paranızın %50'si demek. Yani bu bir anlamda VIOP için çok önemli ama yanlış olan şey şu. Buradaki karı alıp Karı alıp kenara çekilip ya da trend yönünü hareket etmektense çok yatırımcı karı almadan şu şekilde düzeltmeler, derin düzeltmeler bekliyor. Ve o derin düzeltmeler piyasa oraya gitmeden geri döndüğünde, yani buradaki gapli bölgelere falan gelmediğinde, mesela şimdi de aynısı söz konusu, geri dönmesini ya da stoplamasını bilmiyor maalesef. İşte bunu bilmeyince de bu sefer tüm yorumcuları siz düşecek dediniz ya da hedef dediniz diye sanki piyasayı yorumcular çeviriyormuş gibi bir değerlendiriyor ve yanlış bir yargılamada bulunuyor. Ben daha önce de söyledim. Bizim endeks üzerindeki etkimiz sıfır arkadaşlar. Biz piyasanın yönünü izleriz. Başarılı olan yorumcu piyasayı en doğru şekilde analiz eder. Başarılı olan oyuncu da piyasanın yönüne göre hareket eder. Yani doğru yerden tahtadan çıkar. En tepe yerden tahtadan çıkar ve kenara çekilir. Ki ben geçen hafta belli tahtalardan özellikle işte bankacılık diyelim, kar alınması gerektiğini ifade ettiğimden bu tarafa bankacılık yaklaşık %15 düştü arkadaşlar. Endeks aynı yerde olmasına rağmen bankacılık %15 düştü. Yani sektörel bazda bazı tahtaların çok daha derin düzeltmeler içerisinde olduğunu hep birlikte gördük. Sözü çok uzatmadan şunu söyleyeyim. Endekste dediğim gibi ikinci basamak hedefi görüldü. Bundan sonra realizasyonun Şubat ayının genelde de realizasyon ayı olduğunu unutmamak gerekiyor. Bu yorumu yapmaya çalışayım. Dünya piyasaları da dün tarihi zirvelerini gördüler. S&P'de 32.000 görülmesi gerekiyordu. Endeks için herhalde anlaşıldı. Şuradaki destek bölgelerine doğru bir geri çekilme ve ondan sonraki süreçte de realizasyonun devamını bekliyorum. Onu söyleyeyim. Endeks dönene kadar yani 1580 bölgesinin üstünde kalana kadar, üstüne çıkmadıkça daha doğrusu endeksteki zayıflık devam eder. Ne zaman ki 1580 bölgesinin üstüne atar, o zaman endeks tekrar güçlendi denir. Oyunculuk budur arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdilik yükselen kısa vadeli trendlerini kırdı. Orta vadeli trendlerine döndü. Bir de saatlik göstereyim de kimsenin kafasında soru işareti kalmasın. Eskisi kadar sık yorum yapamıyoruz ama her akşam canlı yayın yapmaya çalışıyoruz. Bakın bu da saatlik yükselen trendinin kırdığını buradan göreceğiz. Saatlik genel değerlendirmeye bakıldığında bakın oldukça zayıf süper trendinin altında, ortalamanın altında ve bakın şu kısım bir arkadaşımız burası onay mı dedi. Burası onay değil arkadaşlar. Yani onay gibi gösterdiler de onay değil. Onay olmadığını, onay değil yani. Burası onay değil. Tekrar bu trendin içerisine atması gerekir. İkinci ABC şeklinde düzeltmenin devamı gelmesi lazım. Zaten gereğinden fazla da uzattılar bu süreci. Şu bölge benim trendlerime göre gereğinden fazla uzadı. Yani esasında uzadı derken normalde hedef görüldü ama bunun böyle değil. Şu şekilde gitmesi, yani Mart'a Nisan'a kalması çok daha mantıklıydı trend içerisindeki hareketle.
Ama onu yapmadılar. Trendin üstüne attılar ve şu bölgeyi aşırı alım bölgesi olarak kullandılar. Neticede hedefi burada realizasyonu biraz daha derin yapıp yukarıya almak yerine yukarıdan hedefi göstermiş oldular. Yani kestirmeden, bir anlamıyla kestirmeden gitmiş oldular. Hedefi kestirmeden ulaşmış oldular. Bakalım düzeltmeler nasıl olacak, onu da takip etmeye devam edeceğiz. Ama buradaki düzeltme, az önce söyledim, hedefe geldikten sonraki düzeltmeler. Yani hedefe gelindi diye değerlendiriyorum arkadaşlar. Yurt dışında dün oldukça pozitifti. Onu belirtelim. Tarihi zirveyi gördü. Bu Dow Jones 32.000 görülme ihtimali vardı ama 32.000'i göstermediler. Dow Jones nispeten S&P'ye göre zayıf kaldı. S&P özellikle tarihi zirve gördü. Bakın oradaki yapı da buna benzer bir yapı. 32.000 beklemişin doğrusu, ancak oraya kadar gitmeden geri döndü. Bakalım bugün gidecek mi? Ben orayı da nispeten kaç zamandır söylüyorum. Tepeleri bir kere yokladıktan sonra geri dönüş sinyali göreceğimizi tahmin ediyorum. Bu da S&P 3800'ün üstü zor görünür ve orada tutunmasının zor olduğunu düşünüyorum dedim. Açıdan dolayı o rakam şimdi 3860'tan geçiyor. Bakın şöyle. Evet, gördüğünüz gibi açı yukarı doğru gittiği için 3860'tan geçiyor ve ben o bölgenin üstüne atılmadıkça S&P'nin de zayıf kalacağını düşündüğümü söyleyeyim. Yani bantın altına gelecektir. Ondan sonraki süreçte de C dalgası şeklinde 3400'leri göreceğimizi tahmin ediyorum. Bunun dışında altına baktığımızda altında 1850'nin üstünde bir hareket bekliyorduk. Altın 1850, 60 hatta 70'e kadar çıktı. 70'in üstünü de gördü. Fakat ondan sonra tekrar realizasyona döndü. Tekrar realizasyondan geri çekilme gündeme geldi altında. Bunun dışında dolar endeksinde şu an için zayıflama var ama dolar endeksinde dolar lehine bir pozitiflik göreceğimizi tahmin ediyorum. Brent petrolde dün artıydı, bugün bir zayıflama var. DAX'ta yatay kalmış DAX. Başka dikkatimizi çeken. Şöyle bir daha bakayım aşağılara doğru. Bitcoin son derece hareketli. Bugün de 31.000 35.000'deydi. Çok zikzaklı 31.000'e doğru geri çekildi. Yani bu artık realizasyonu arttı, aştı ve zayıflama olarak karşımıza çıkıyor Bitcoin'deki mesele. Yani dolar karşısındaki bakın oldukça ciddi bir geri çekilmeyle karşılaştık Bitcoin'de. Altına benzer. Altında 2050'den bu şekilde sert hareketlerle düşmüştü ki Bitcoin'deki hareketler daha da sert. Bir de gümüş yorumu yapalım. Gümüş yatırımcısı olan arkadaşlar için. Gümüşte de dün tepkili 26-27'leri bekliyordum. Dünkü hareketi 26'ya yakın bir bölgeden 26'ya kadar tepki verdi.
Bakalım devamı gelecek mi? Ama devamının geleceğini artık zannetmiyorum, öyle söyleyeyim. Şu şekilde kanalın içerisine atmaya çalışsa da buralara kadar gideceğini zor bir ihtimal arkadaşlar ya. Bunu söyleyeyim. Zor bir ihtimal. Yani bir geri çekilme realizasyonla karşılaşılabilir. Altında, gümüşte ve borsaların tamamında genel olarak benim beklentim bu. Peki arkadaşlar, yarın ola hayrola diyelim. Yarın haftanın son günü olacak. Ne olur, nasıl bir yapı olur dersek bir üçgenle karşılaşabiliriz. Nasıl bir genişleyen üçgen yapısı şöyle gösterelim. Olur olmaz tabii bilmiyorum ama olursa şuna benzer, bakın genişleyen bir üçgen var. Şu şekilde bir tepki hareketinden sonra buralara kadar, yani 1500'leri gösteren bir genişleyen üçgen yapısıyla karşılaşabiliriz. Ondan sonra da onay için tekrar tepki hareketi gelebilir. Yani bu düzeltmenin artık yarın yurt dışının tabii seyri de önemli ama yarın çok sert olacağını tahmin etmiyorum. Yarın yine bu bölgelere kadar bir kar realizasyonu gelebilir. 1590 daha önce buralardan dönmüştü. İşte 1540'lara kadar diyelim. 1540, 1550'ye kadar, zaten şu an 51'de 1540, 1535 bu bölgeye kadar, bu trende kadar tekrar vurup ondan sonra bir tepki hareketiyle karşılaşabiliriz. Ama ondan sonraki süreçte şu yapı dediğim gibi genişleyen üçgen yapısına benziyor, andırıyor. Dolayısıyla bu yapının görülme ihtimali var. Peki ne zaman tekrar trend yönlü olur derseniz şu bölge onay oldu. Şuradan demiştik zaten onaya doğru gitmesi gerekiyor diye. Şimdi onayı da aldı, çift onay aldı. İkili tepe oluştu. Buradan kamalar oluştu. Şimdi de üçgen yapıyor. Ne zaman ki bunun üstüne atar, yani 1580'in üstüne atar, o zaman piyasayı daha pozitif değerlendiririz. Peki bu süreçte ne olur derseniz elbette ki fırsat veren çok tahta var arkadaşlar. Yani hisse senetlerinde yatayda kalmış olan, mesela bugün bile endekste realizasyon olmasına rağmen çimentolarda, gayrimenkulde ve birçok tahtada yatay kalmış, uzun zamandır yatay kalmış tahtalarda ciddi primlenme görüldü. Bunlar yine de görülecek. Yani endeksin düşmesine rağmen birçok tahtanın pozitif olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla endeksi kendi başına. Peki sonuç olarak diyeceğimiz şey, yani tahtaları kendi mustakil seyriyle ve rotasıyla ve trendiyle izlemek çok daha faydalı sonuç verir diye yorumlayabilirim. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değil, genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Onu da hatırlatmak isterim. Esas olan sağlıktır. Moralinizi bozmayın arkadaşlar. Borsalar düşer de çıkar da. Şu ana kadar güzel bir, güçlü bir piyasayla karşılaştık. Umut ediyorum ki aynı güçlü piyasamız yine bu yılın sonuna doğru tekrar aynı gücünde devam edecektir diye yorumlayalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.